Merhaba arkadaşlar, Işıl'ın Pembe Dünyası kanalına hoş geldiniz. Bugün çok ünlü bir wafflecı olan Waffle Levent'e waffle yemeye geldik.
Evet, bakalım waffle'ı nasılmış. Hadi, evet çok tatlı bir arabası var değil mi? Hadi girelim içeri. Hadi bakalım. <laughs>
Işıl'ın Pembe Dünyası.
Evet, soğuktu dışarısı. Çocuklar, çocuklar bir bakın bakalım. Gelin gelin gelin. Bir bakalım. Hangilerinden seçeceğiz?
Çilek ve Nutella ben sadece. Ben muz.
Bakın ne kadar çok çeşit var ama değil mi?
Evet. Ben çilek ve Nutella istiyorum.
Evet. Çilek ve Nutella mı sadece? Ha, o kadarcık mı? Sude sen?
Evet.
Sude sen? Ha, birçok şeyden istiyorsun yani. Ama ne kadar çok çeşitli çikolatası var öyle değil mi? Evet. Evet, hadi bakalım bir de geldikten sonra görelim nasılmış diye, tamam? Peki. Işıl, ağzını çikolata yapmışsın. <laughs> Nasıl? Sevdiniz mi? Bence bayıldınız gibi geldi bana.
Ankara'ya gelirseniz bundan yiyin.
Evet, kesinlikle değil mi? Hiç, bak biz waffle challenge falan yaptık ama hiç oradaki waffle'lar bu kadar lezzetli değildi. Gerçi sizin sihirle yapmıştınız onları ama bence bunun tarifini öğrenin. Bundan sonra sihirle de yaparsanız bundan yapın. Ama yine de Ankara'daki kadar olamaz herhalde değil mi? Havasından suyundan da olabilir belki. Ha, Aslı sen nasıl? Beğendin mi? Müthiş bir şey değil mi? Evet, tabii ki ben de yiyorum. Değil mi? Hadi devam edelim şimdi yemeğe. Gelin bakalım. Çocuklar nasıldı waffle?
Güzel.
Beğendiniz mi? Ay keşke aslında bu arabayla bizim evimize gelse daha güzel olmaz mı Işıl? Değil mi?
Ankara'dan Bursa'ya her gün servis.
Ne kadar güzel bir servis aracı yapmışlar değil mi?
Hadi bay bay diyelim.
O zaman herkesin evine bu araçla mı götürüyorlar şimdi waffle'ları? Ne kadar tatlı bir şey. Evet. Hadi arkadaşlarımıza bay bay yapalım mı?
Videomuzu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyoruz. Videomuzu da paylaşırsanız çok seviniriz. Hoşçakalın.
Buraya da uğrarsanız waffle yemeyi unutmayın.
Evet,
Kesinlikle bize hak vereceksiniz. Değil mi? <laughs> Evet.
Unutmayın.
Hadi bay bay.
Denizin gözleri yok. Anne nerede?
İçinde balıklar var, yengeçler var ya. Onlar işte denizin gözleri oluyor aynı zamanda.
Deniz benim şeyimi ciğer sevmem. Bana bayağı değil miydi?
Ne oldu? 1600 lira oluyor Işıl'ın. Komik suratlar mı? Elsa da olmuş.
Hey!
Evet, ayı geçiyor size.
Ne çıktı içinden?
Ay, bu acıyı şimdi fark ettim baba. Ağzım yanıyor ya. Sizin için hazırladığımız bu güzel videoları da izleyebilirsiniz arkadaşlar.
Wow, sizleri görebiliyorum. Ay, <laughs> eyvah.
Yeni videolarımı önce sizin görmeniz için abone olmayı unutmayın.
Isırdı galiba timsah.
Hoşçakalın. Antalya'da yanacaksın.
Sağ eliniz yeşil. Ya Rabbim.
Isırmak istiyorum. Önce bitirmek istiyorum. Bye bye. Bye bye.